Yeri göğü tüm güzellikleri kucaklayasım var. Nakış nakış, desen desen, renk renk. Kelebekler, güller, mineler. Öyle bakıp geçemem, adam sende diyemem. Düşünmeden edemem. Bilinir mi, bilinmez mi bilemem. Kıyıp kopardığımız güller üç günde solar. Gizemli ruhu uçup gitmiştir artık. Dayanamam, yazık ama çok yazık. Bıraksak da dalında yaşasa, üç günlük ömrünü tamamlasa. Ve insanlar en az onlar kadar naif, onlar kadar zarif. Hayatları boyunca örselenmiş, dalları, çiçekleri kopartılmış. Espri diye yapılan kabalıklar canlarını yakmış, üzmüş, bezdirmiş, tüketmiş. Kaş yapayım derken göz çıkartan nezaketsiz kişilikler. İşte bu insanlar yüzünden hayatı zorlaştıkça zorlaşan, dünyası yerle yeksan olan binlerce narsist elinden çekmiş ve çeken. Bu insanlardan nasibini alan canlılar, dilsiz, dudaksız, şikayetsiz ama şikayet için gününü ve zamanını bekleyen binlerce hayvan, kuyruğu kulağı kopmuş, çiğnenmiş, tekmelenmiş, boğulmuş. Evet, yaşamı zorlaştıran, çevresini düşünmeden kirleten, ormanlar yakan, akla gelen gelmeyen her kötülüğü yapan bu insanlardan koru bizi Allah'ım. Biz yaşarken bunlardan bizar olduk. Sen ahirete bırakma. Burada dünyadayken hesap sor ki biraz rahatlayalım Allah'ım. Sor ki nezaket, zarafet gönüllere yerleşsin ve hayat güzelleşsin. Şimdi şu rüzgar kalbimin yamaçlarından sana doğru esiyor ve yapma diyor, yapma. Şu dünyayı yakıp yıkma. Ne bir gönül bıraktın kırmadan, ne bir çiçek bıraktın yolmadan, ne de orman bıraktın yıkmadan, yakmadan. Canlı cansız her şey şikayetçi senden. Belki pek cesursun ama alma mazlum ahını, çıkar aheste aheste, söylemesi de benden, benden.